Herkese merhaba, ben Mehtap, kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin uzun bir süredir evimize kapandığı, hayatın yavaşladığı, hatta bir yerde durma noktasına geldiği karantina günlerinde sizlerden de gelen aslında mesajlar doğrultusunda e, kitap önerileri, karantina günlerinde acaba ne okusam şeklinde düşünenler için kitap önerileriyle karşınızdayım. E, aslında şöyle söyleyeyim, e, bu süreci ben elimden geldiği kadar kendi adıma okuma anlamında verimli geçirmeye çalıştım. Verimli de geçirdim kısmen. Ama bunu videoya yansıtmak ya da işte bu konuda video çekmek kısmı biraz isteksizlik demeyelim ama zor bir süreç geçiriyoruz insanlık olarak. Yani sadece kendi ülkemizde değil ve bazı şeyler için motivasyon duymak bu anlamda biraz zor oluyor. Yoksa karantinanın en başından beri elimde olan kitaplardan, zaten daha öncesinde de biraz bu konuda tedarikliydim, kitaplar temin etmiştim. Onları okumaya çalışarak bir nebze de olsa kendi kendimizi en azından evde oyalamak, bir şeylerle vakit geçirmek için kitap okumaya devam ettim. Tabii sadece karantina olarak değil, kanalımı takip edenler mutlaka biliyorlardır. Genel anlamda zaten kitap okumayı seviyorum. Hayatımda tutkuyla yaptığım işlerden birisi, işte demeyelim ama tutkuyla yaptığım şeylerden birisi kitap okumak. Onun için de bu süreçte de elimden geldiği kadar yine kitap okuyarak evde kalmaya çalıştım. Şimdi bugün sizler için aslında iki farklı kategoride karantina günlerinde ne okusam önerileri hazırladım. Bunlardan bir tanesi tabii bu kitapların içerisinde bazıları benim bu karantina sürecinde okuduğum kitaplar, bazıları da daha önceden okuyup bu süreçte okunabileceğini düşündüğüm, işte belki sizin için hızlı, akıcı ve böyle bir nebze de olsa kafanızı dağıtmaya faydası olacağını düşündüğüm öneriler de var içerisinde. Belki birkaç tanesi biraz daha geçmiş tarihte okuduğum kitaplar olabilir. Biliyorsunuz genel anlamda zaten kitapların çok fazla içeriklerinden bahsetmeyi sevmiyorum. E, konu olarak ne olduğunu anlatmaya ya da tür olarak ne olduğundan bahsetmeye çalışıyorum. Şöyle söyleyeyim, iki farklı kategoride kitap önerileri hazırladığımı söyledim. Bunlardan bir tanesi, ben kitap okumaktan çok çabuk sıkılıyorum. Sadece benim için kitap okumak akıcı, sürükleyici olsun, bir olay olsun ve beni mutlaka bir sonuca götürsün diyenler için farklı kitap önerileri hazırladım. Ben kitap okumaktan büyük bir haz alıyorum. Ne olursa olsun okumayı seviyorum ve, ve özellikle de edebi anlamda benim için yüksek kitapları ya da edebi anlamda zengin kitapları okumak beni mutlu ediyor diyenler için de ayrı bir öneri olarak hazırladım. Geçelim isterseniz biraz kitapları tanıtmaya. Şimdi her iki kategoride de Bir tane polisiye türünde ya da gerilim türünde bir kitap koydum. Ben çok sık polisiye romanlar okuyan ya da sadece sürekli polisiye romanlar okuyan bir okuyucu değilim. Ama yine de arada polisiye romanları da okumaya çalışıyorum. Gerilim türünde romanları da okumaya çalışıyorum. Tess Gerritsen aslında daha çok polisiye romanlarıyla bilinen bir yazar. Ama bu kitabı biraz daha diğerlerinden farklı. Benim en son okuduğum kitabı Ateşin Şarkısı. Geçen sene okumuştum yanlış hatırlamıyorsam kitabı da. Bu kitaba polisiye demek değil de daha çok gerilim demek daha doğru olacaktır. Diğer kitaplarıyla kıyasladığımızda en azından. Ee, ünlü bir piyano sanatçısının e, bir eser bulup o eser üzerinde eve geldiğinde çalıştığında kendi çocuğundaki farklı davranışları, davranış değişikliklerini görmesi ve o eserin hikayesi üzerine kurgulanan bir kitap. Ben çok kısa sürede okumuştum. Oldukça akıcı ve böyle e, bir çırpıda okuyup bitirmek isteyeceğiniz kitaplardan birisi. Şimdi şöyle yorumladıklarımızı şuraya alalım. Diğer kitabımız da e, kanalımı takip edenler yine e, hatırlayacaklardır. Tarihi roman seven bir insanım ben. E, tarihi e, sadece tarih olarak anlatan kitapları da seviyorum ama kurgusal tarih kitaplarını okumayı da seviyorum. Demet Altınyeleklioğlu'nun da epey bir kitabını okudum ben. E, tarihi romanlar e, yazıyor daha çok. Bu Cem Sultan'ı da geçen yaz okumuştum yanlış hatırlamıyorsam. Kitabın özelliği ne? Mesela ben Cem Sultan'la ilgili çok fazla kitap okumamıştım e, buna kadar, ya bu kitaba kadar. Hakkında duyduğum şeyler ya da bir fikrim vardı ama bu e, kitapta Cem Sultan'ın o talihsiz öyküsünü e, soluksuz bir şekilde okuyorsunuz. Ülkelerden ülkelere, sürgünlerden sürgünlere giderken belki de Osmanlı'nın en e, bahtsız şehzadelerinden birisi olduğunu düşünüyorsunuz. Gerçekten de çok güzel bir kitaptı. Hızla okuyacağınızı düşündüğüm kitaplardan birisi. Bir tane Zülfü Livaneli kitabı koymak istedim bu önerilerin arasına. Daha önce yeni başlayanlar için kitap tavsiyeleri videomda Zülfü Livaneli'nin Son Ada kitabını tavsiye etmiştim. Hiç Zülfü Livaneli kitabı okumadıysanız Son Ada'yla başlayabilirsiniz diye. Ben sanıyorum ki Zülfü Livaneli'nin bütün kitaplarını okudum. Belki okumadığım bir iki kitabı kalmıştır. Ve seviyorum da Zülfü Livaneli'nin kalemini. Hatta ben bu videoyu hazırlamadan birkaç gün öncesinde de bugün size önereceğim Serenat kitabının Amerika'da basıldığını ve orada satılmaya başlandığını okumuştum ve bu benim için de böyle bir hani mutluluk veren de bir haber oldu aynı zamanda. Bir Türk yazarın dünyadaki farklı yerlerde okunması gerçekten de güzel bir başarı. Serenat özellikle İkinci Dünya Savaşı ile ilgili ya da İkinci Dünya Savaşı'nın devamındaki hikayelerle ilgili bir şeyler okumak isteyen okuyucuyu mutlu edecek bir kitap. Yani bence Zülfü Livaneli'nin Serenat kitabını, Son Ada kitabını sevdiyseniz Kardeşimin Hikayesi, Leyla'nın Evi romanlarını da mutlaka okumanızı öneririm. Gerçekten Türk Edebiyatı'nda güzel kalemlerden birisi.
Evet, diğer önerimiz, bunların ikisini bir kitap olarak değerlendirip anlatacağım. Novella tarzı, uzun hikaye diyebileceğimiz, ince oldukları için de böyle ikisi bir günde okunabilir diye düşündüğüm kitaplardan. Stefan Zweig kitaplarını ben çok severek okuyorum. Onun da neredeyse herhalde bütün kitaplarını bitirmiş olmalıyım. İnsan ruhunu çok iyi yansıttığına inanıyorum kitaplarında. Ee, özellikle de bir kadının yaşamından yirmi dört saatte bilinmeyen bir kadının mektubu tür olarak ve anlattığı hikayeler olarak birbirine çok yakın olması sebebiyle ikisini bir günde okuyup kadın ruhunu bu kadar iyi anlamış olan bir yazarın kitabını bir çırpıda bitireceğinizi düşündüğüm için bunları da öneriyorum. Evet, bir diğer kitabımız da Ayşe Kulin. Ayşe Kulin'i de lise yıllarından beri okuyorum. İlk okuduğum herhalde Ada Aylin romanıydı. E, biyografik romanlarını çok başarılı buluyorum. Size bugün tavsiye edeceğim kitabı da bir biyografik roman. Türkiye'nin ilk e, seramik sanatçısı Füreyya'nın hayat hikayesini anlatıldığı bir kitap bu. E, Füreyya'yı sadece e, bir seramik sanatçısı ya da Türkiye'nin ilk seramik sanatçısı olarak düşünmemek lazım ya da önemi oradan gelmiyor demek lazım. Tabii ki en önemli özelliği bu ama kendisi aynı zamanda Halikarnas balıkçısı olarak tanıdığımız Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın da yeğeni ve e, ikinci evliliğini de Atatürk'ün yakın arkadaşlarından Kılıç Ali ile yapmış bir kişi. Bunlar tabii çok yerde bulunabilecek bilgiler olması sebebiyle direkt kitapla e, alakalı olmadığı için paylaştığım bilgiler. Siz kitabı okuduğunuzda Füreyya'nın hayat hikayesini, e, hüzünlerini, sıkıntılarını, yaşadıklarını, e, mücadelesini, azmini kitapta daha yakından göreceksiniz. E, daha önce sanıyorum ki Nefes Nefese romanını yine Ayşe Kulin'den de önermiştim. Eğer Nefes Nefese'yi okuyup sevdiyseniz, Füreyya'yı okuyup sev, severseniz ya da daha önce okuduysanız diğer Ayşe Kulin kitaplarını, özellikle son dönemde yazdığı Kanadı Kırık Kuşlar kitaplarını bu dönemde okuyabilirsiniz. Çok akıcı, çok sürükleyici bir şekilde sizi mutlu edecek kitaplar olacaktır. Evet, bu kategorinin son kitabı herhalde bu kitapların içerisinde en eski tarihte okuduğum kitap. Kürşat Başar'ın Başucumda Müzik kitabı. Okuduğum zaman çok sevmiştim ve çok hızlı bir süreçte okuduğumu hatırlıyorum. Daha sonrasında hatta Kürşat Başar'ın Yas romanını da okudum. Ama Başucumda Müzik benim için Kürşat Başar'dan hani birinci sırada size önerebileceğim kitaplardan birisi oldu. Evet, ilk kategorimiz bu şekilde. İkinci kategoride de dediğim gibi ben e, kendi adıma söyleyeyim, e, okuyucu olarak edebi anlamda e, güçlü kalemleri okumayı, edebi anlamda zengin kitapları okumayı seven bir okuyucuyum. Araştırma türünde kitaplar da okuyorum. Yeri geldiğinde işte kurgusal olmayan kitaplar da tercih ediyorum ama tabii ki alanım da olması sebebiyle her zaman e, kurguya ve edebiyata diğerlerinden daha yakın mesafede duruyorum. Onun için de genellikle kitaplığımın yüzde doksanını zaten romanlar, kurgusal kitaplar, öyküler, şiir kitapları bunlar oluşturuyor. Daha çok edebi kitaplar yani. Onun için de ikinci kategoride benim için okuduğum kitabın bir sonuca bağlanması ya da Ne anlattığından ziyade nasıl anlattığı önemli diyen okuyucular için e, bu kitap önerilerini de hazırladım. E, çünkü bu çok kişisel bir şey aslında, kitap önermek, birisine tavsiyede bulunmak. Çünkü bu benim kendimle alakalı ortaokul yıllarından beri okuduğum, okudukça da kendime bir tür, bir yakınlık belirlediğim deneyimlerden ortaya çıkan ve deneyimler sonucunda ortaya çıkan öneriler bunlar. Benim bu tavsiye ettiğim kitapların içerisinde daha önce okuyup hiç sevmedikleriniz, beğenmedikleriniz olabilir. Ya da benimle aynı türde okumaya, benimle yakın türde okuyanlar olabilir. Zevkleri, okuma türleri benzer olan okuyucular olabilir. Bu tamamen kişisel bir şey. Onun için de aslında insan kitap önerirken de bir anlamda bu da bir insana fikir vermiyor değil. Yani sevmedikleriniz de mutlaka ki içerisinde çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi mesela bunu ben karantina döneminde okudum Hasan Ali Toptaş'ı. Hasan Ali Toptaş benim şu anda yaşayan edebiyatçıların içerisinde çok çok sevdiğim kalemlerden birisi. İlk olarak Kuşlar Yasına Gider kitabını okumuştum. Peşinden Heba'yı okudum. Bin Hüzünlü Haz, Gecenin Gecesi. Birçok kitabını okudum. Herhalde iki tane ya da üç tane kitabı kalmıştır Hasan Ali Toptaş'ın okumadığım. En son romanı zaten Beni Kör Kuyular'da. E, şunun için diyorum, şimdi Hasan Ali Toptaş e, anlatımı inanılmaz derecede zengin bir insan. Bu kitabı okuyayım, beni bir sonuca bağlasın ya da kitabın bir sonucu olsun diye bekleyen bir okuyucuysanız bu kitap sizi memnun etmeyebilir ya da diğer Hasan Ali Toptaş kitapları da aynı şekilde. Ama ben anlatımındaki duruluğu, o naifliği çok sevdiğim için Hasan Ali Toptaş kitaplarını okumaktan inanılmaz derecede zevk alıyorum. Bu kitapta yakın tarihte okuduğum için biraz böyle konusundan da bir e, konusu hakkında da fikir vermiş olayım. E, bir kız e, babasına e, yemek götürüp geldiğinde gözyaşları içerisinde eve geliyor, tuhaf bir hali var ve göz, gözlerinden yaş yerine taş gelmeye başlıyor. Bunun devamında olan şeyleri anlatan bir roman. Oldukça ilginç, beni çok mutlu eden, karantina günlerinde beni çok mutlu eden okumalardan birisiydi. Bir diğer ismimiz Nermin Yıldırım. E, Nermin Yıldırım'ın da ilk ben e, Unutma Beni Apartmanı kitabını okumuştum. Daha sonradan Dokunmadan kitabını da okudum ve hatta şu günlerde Misafir kitabını da okumayı planlıyorum önümüzdeki ay için. E, Nermin Yıldırım'ı ben e, dergilerdeki yazılarından takip ediyordum. Oradaki o anlatımı hoşuma gittiği için romanlarını da alıp okumak istedim ve bu romanı mesela beni e, Nermin Yıldırım'a bir adım daha yaklaştıran kitaplardan birisi oldu. İnanılmaz derecede. E, hatırlarsınız e, Ayfer Tunç'la ilgili bir video yapmıştım. Ayfer Tunç da benim mesela şu anda kalemini çok sevdiğim edebiyatçılardan birisi. Nermin Yıldırım da aynı şekilde Ayfer Tunç'a yakın bulduğum ve anlatımındaki o e, psikolojik altyapı, karakterlerin ruhsal durumları beni inanılmaz derecede etkileyen kitaplardan. Dokunmadan'ı da çok sevmiştim. Eğer bunu okuduysanız mesela Dokunmadan kitabını düşünebilirsiniz. Özellikle bugünlerde e, sosyal mesafeyi korumak açısından <laughs> birbirimizle yaklaşmadığımız günlerde güzel de bir okuma olacaktır diye düşünüyorum.
Evet, bu kısmı bir tane Sabahattin Ali romanı da seçtim. Ee, Sabahattin Ali'nin üç tane romanı var zaten. Kürk Mantolu Madonna daha çok herkes tarafından bilinen ve okunan kitaplarından. İçimizdeki Şeytan ve e, Kuyucaklı Yusuf. Bugünlerde böyle e, daha akıcı olsun, işte kolaylıkla okuyabileceğim, farklı hikayeleri anlatsın bana diye düşünülebilecek bir kitap olması sebebiyle de Kuyucaklı Yusuf'u da okuyabilirsiniz diye düşündüm. Evet, bir diğeri yine bu kategorinin polisiye türünde tavsiye edeceğim kitaplarından birisi Ahmet Ümit'in son romanı. Hediye olarak, yeni yıl hediyesi olarak gelmişti kitap bana. Roman değil, sanıyorum ki Ahmet Ümit'in iki üç tane polisiye türünde öykü kitabı var. Diğerleri hep polisiye roman. Bu da roman türünde değil, içerisinde öyküler var, polisiye öyküler var. Bugünlerde neden okunabilir? Polisiye öyküler olması sebebiyle böyle kısa kısa birer öykü birer öykü okuyarak kafanızı dağıtmanıza ya da kafanızın oradaki öykülerdeki şeylerle meşgul olmasına faydası olabileceğini düşündüğüm için polisiye öykü türünde de Ahmet Ümit'in Aşkımız Eski Bir Roman e, polisiye öyküsünü tavsiye etmeyi uygun gördüm. Evet, bir diğeri de geçen sene sanıyorum ki Mart ayında çıkmıştı Azra Cohen'in son romanı. O dönemde hatta Gör Beni için bağımsız bir video yapmayı planlıyordum. Çünkü bu kitap gerçekten de böyle tek başına e, ya da başka kitaplarla beraber anlatılacak bir kitap değil. Tek başına anlatıldığı zaman daha iyi olacağını düşünmüştüm. Ama bir türlü fırsat bulup tek başına Gör Beni videosu yapmak mümkün olmadı. E, iyisin dedim, bu kategori içerisinde okumayanlar varsa bu romanı da mutlaka bu dönemde okumayı düşünebilirler diye. Bu kitabın en, ben şimdi Azra Cohen'in bütün kitaplarını okudum. Fi P H serisini okudum, Aiden kitabını okudum. E, anlatımını, psikolojiye yakınlığını, insan e, davranışları altındaki şeyleri açıklamadaki başarısını çok beğeniyorum zaten. Anlatımını da çok beğeniyorum, üslubunu da çok beğeniyorum. Çok eleştirenler oldu Gör Beni romanını. E, bu bir kere her şeyden önce bir tarih kitabı da değil, bir din kitabı da değil. Bunu bilerek okumak lazım. E, yazar dediğimiz kişi bence zaten okuyucunun kafasında bazı soru işaretleri uyandırıp onda bu konu hakkında daha fazla merak uyandırmayı başarabilen kişi olmalıdır. Ve Gör Beni benim için bu anlamda gerçekten de birçok kapıyı açan bir roman oldu. E, Sümerlilerle ilgili özellikle bu kitabı okuduktan sonra e, Muazzez İlmiye Çığ'ın kitaplarını okumuştum, Sümerlileri anlatan. E, bu konuda daha fazla araştırma yapmamı ve bu konuyla ilgili daha fazla şey bilmem gerektiğini hissettirdi. O yönden de benim için çok güzel bir kitaptı. Dönem romanı olması, ben dönem romanlarını okumayı çok severim özellikle. Dönem romanı olması da beni çok mutlu eden okumalardan birisi oldu. Eğer bu kitabını okuduysanız Ayden kitabını okumayı düşünebilirsiniz en azından Azra Cohen'den yine akıcı olacağını düşündüğüm e, kitaplar. Evet, karantina günlerinde Okumak, her zaman okumak ama özellikle ben fırsat bulamıyorum, bir türlü e, kitap okumak için yeterli zamanım yok diyenler için gerçekten de işte fırsat bu fırsat, zamansa çok fazla zaman var. Ne okuyayım diye düşünenlere de umarım videom bir parça e, fikir verecektir. E, şimdi ben bu kitapları seçerken aslında kitaplıkta birçok başka kitapta da gözüm kaldı. Aslında şu da tavsiye edilebilir, bu da önerilebilir diye. Onun için takipte kalın. Yeniden bir karantina günlerinde ne okusam önerileriyle karşınızda olabilirim. Sağlıklı, mutlu günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.